Son kısma gelmişiz. Çok hızlı oldu. on on beş dakika içerisinde neredeyse işlemin büyük bir kısmı tamamlandı. Son kısım merak uyandırıyor.
Işıl Hanım'a yıllardır çeşit çeşit işlem yaptık ve doğallığını korumaya çalıştık. Çünkü maalesef kamera her türlü kusuru şak diye insanın gözüne sokuyor. Dolayısıyla hiçbir kusur olmadan her şeyin en doğal haliyle bir sonuç elde etmeye çalıştık.
Ne yaptın kızım? on yaş gençleşmişsin diyecek arkadaşlarıma duyurulur. Harmonikayı denemelisiniz. Acı yok denecek oranda. Hani on üzerinden bir kademelendirme yapın denir ya. Bence on üzerinden en fazla dört acı hissedebileceğiniz ama etkileri mucizevi olan ki yeni uygulama yapılmasına rağmen ben şu anda çektiğim bu videoda bile yüzümdeki e, havaya kalkışı görebiliyorum. Bu çok ilginç gerçekten. Şimdi birinci, ikinci ve üçüncü aylarda tekrar e, videolar alacağız, e, fotoğraflar çekeceğiz. Bu etkiyi çok daha net göreceğiz ama daha yapılalı on on beş dakika olmasına rağmen ben çok şaşırdım. E, eminim ki siz canlısını görünce daha çok şaşıracaksınız.